Çocuklar kurban kesimini izlemeli mi? Kurban kesimine götürülmeli mi? Bu soruyu 20 sene önce sorsalardı var ya, herhalde döverlerdi. Ama ne hale soktularsa bizi, bakın biz şimdi bu soruyu sormak durumunda kalmışız. Allah böyle bir ibadet isteyecek bizden. Hepiniz, ben 40 yaşındayım, benim yaşımda olanlar, benden az bir şey küçük olanlar, Anadolu'dan şuradan buradan gelenler, biz 5 yaşından itibaren kurbanı izlerdik, hiç de psikolojimiz bozulmazdı. Ama şimdi bay bilenler, bayan bilenler konuşuyorlar. Efendim götürmeyin, şöyle olur, kan görürse böyle olur, bilmem ne olur, bu olur. O kadar konuştular ki gerçekten de oluyor. O kadar konuştukları için oluyor. Burada ciddi bir sıkıntı var. O sıkıntı şu: biz ibadet olarak bunu algıladığımız zaman Allah emretmiş mi emretmiş, yapılması gerekiyor mu yapılması gerekiyor, yaratan yarattığını daha iyi bilir mi bilir, bitti, bu kabul olduktan sonra iş çözüldü. Ama sen 20 yaşına kadar kızını oğlunu bundan mahrum edersen, 10 yaşına kadar hiç göstermezsen, 15 yaşına kadar bu güzelliği yaşamazsa o yaştan sonra zorlanabilir. O dediklerinin doğru tarafı var aslında ama sebebi bu. Biz artık şu sentetik hayattan bir kurtulmamız lazım. Nasıl kurtulacağız onu da bilmiyorum. Bizim önceki nesillerimiz yılanı boğazlar sıkardılar. Şimdi bizim çocuklarımız sinekten korkuyorlar. Allah aşkına ne hale girdik biz? Bir elma veriyorsun çocuğuna, ısırarak yiyemiyor bir erkek gibi. Böyle bir hale getirdiler bizi ve bizim kimyamızla uğraşıyorlar. İnanın bu çok ciddi bir şey ve Müslümanlar olarak bizim bir şekilde buna tedbir almamız lazım. Çoluk çocuğumuzu zorluğa alıştırmamız lazım. Bedel ödemeye alışmaları lazım. Çok kolay bir biçimde bir hayat yarın öbür gün onların hayatlarına olumsuz bir biçimde etki edecek. Anne ve babaların şöyle bir yanlış tutumu var. Diyorlar ki biz çok çektik, onlar çekmesin. Ya sen çektin, o da çeksin. Sen çektin, ne kaybettin, o da çeksin. O da zorluk görsün, o da bedel ödesin. Ödesin ki sağlam olsun. Senin iman ettiğin peygamberi nasıl mümini seviyor? Zayıf mümini sevmiyor. Güçlü olan, dayanıklı olan mümini seviyor. Öyleyse eğer bizim tez elden bu işe bir önlem almamız gerekiyor. Bu manada Eğer bu konuda sıkıntısı olanlar varsa onlar çözsünler. Nasıl çözsünler? Anlatsınlar kurbanlığın Allah'ın emri olduğunu, bu işin ne kadar önemli olduğunu, her gün yediğimiz etin de aslında o hayvanlardan geldiğini, şimdi Allah için kurban edilmesi gerektiğini, bunların Hazreti İbrahim'den, Hazreti Abdullah'tan örneklerini çocuklarımızın anlayacağı şekilde onlara telkin edelim. Ve televizyonların bu manada söylediği olumsuz şeylere ne olur kulak asmayalım. Eğer biz onların dediği gibi yaparsak yarın öbür gün başka şeylere de başka şeyler söyleyecekler. Birer birer elimizden değerlerimizi götürecekler. Biz bu manada önlem alalım ve ne olur onların yalan yanlış şeylerine prim vermeyelim.